Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Tato. Arkadaşlar bugün bak yapılık hareketi. Gürçük izlerine bakacağız lan. Ya, bak da oturuyorum. Zararım yok lan sizler de bana zarar vermeyin lan. O geriye kadar zombi kral var. Onun gerçek yüzüne bakacağız. Ondan sonra Kerem komiserin gerçek yüzüne bakacağız. Ondan sonra da arkadaşlar kötü Kerem komiser var. Görüyoruz adamı kolu kapı. Oyuncakların hikayesindeki Çank'ın gerçek yüzüne bakacağız. Aynı oyuncak. Ondan sonra teknolojik tepe göz var arkadaşlar. Görüyoruz roketleri var. En son arkadaşlar görüntü bir Hulk fakire bakacağız. Çok sinirli gözüküyor. O zaman gerçek Gizlene bakacağız arkadaşlar hazırsanız başlayalım. Başlamadan önce dostlarım hala kanalımıza abone olmamış kanalımıza abone oldum dedim dedim dedim. Bizler bu ne bu motor da ne böyle ne alakalı baa baa baa. Motorum lazım alı elektrik üretiyor bana. Ne elektrik onu ne elektrik çünkü ev yaptı. Ne şey sev yaptım. Bu ne bu? Bu ne la? O benim arabam. Arabam mı? Bir sürüyüm mi? Sür. Tamam süreceğim. Arkadaşlar ana gitmiyor la bu. Çünkü benzin yok. Benzinle mi çalışır? Evet teknoloji. Değişik değişik şeyler ya. Arkadaşlar görüyorsunuz ev dediği yer burada çeşme var arkadaşlar. Herhalde suyu da buradan geliyor. Samanı var. samandan ne yapıyor? Ekmek. Doğru mantıklı. Ekmek yapıyor. Nasıl yapıyor anlamadım. Burada buzul şeyler. Ya, buzul şeyler burada da tutmuş. Hava güneşli Johnny. Ama orası soğuk. Nasıl yani ya? O nasıl Bu arada dur mu mur sandalyesi var. Çöp kovası var arkadaşlar. Görüyoruz burada şezlong var. Baltası var. Baltayla bunları yapmış herhalde Johnny. Johnny'nin el güzel arkadaşlar. Yani ona hak yedirmem Burada da köpek kulübesi var O senin kulübe Ne ne diyor Ayıp oluyor Ayıp oluyor Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi en sonunda bank var arkadaşlar. Burada kuru kafadasaların önünde. Nasıl lan sonra oraya gidelim. Ora nere Johnny ya? Ora nereye? Ne yaptın sen burada? Bu ne arkadaşlar? Buraya da küçük ev yapmış. Evet bu kim dedi? Kim yaptı bilmiyorum. Biri yaptı. Ben de bilmiyorum ya. Ben de bilmiyorum kim yaptı. Neyse dursun burada. Bunlar rüzgar müzgar kar fırtına yapar da buraya gireriz Johnny yani. Düşer. <laughs> yok. <laughs> ben uçacağım. Nasıl ya? Kartal gibi uçacağım da çünkü kartallar yağmurdan fırtınadan korumak için yükseklere uçar ve korunurlar ama diğer kuşlar saklanır Yazla bir gel oraya bu. Biz konumuzdan uzak durmayalım. Biz zombi kralı şimdi gerçek sefaksiz burada. Burada zombi kralının galiba kalesi var arkadaşlar. Birazcık hasar görmüş gördüğünüz gibi ya bayağı hasar görmüş. Neyse hasar görmüş boş verelim. Biz en iyisi gerçek yüzüne bakalım zombi kralın görüyoruz. Zombi kral burada. Önümde ya. Gerçek yüzü çok iyi ve acı duruyor. Merhaba saygı diğer kralın bakalım nasılsınız? ben sizin gerçek yüze bakacağız. Bakalım arkadaşlar kral nasılmış göreceğiz. Zombi kralı hiç görmedim hayatımda. Şimdi göreceğiz ve öğreneceğiz arkadaşlarım. <laughs> Oo şu havalı bak cidden çok ciddi ve çok havalı duruyor. Şaşa kaldım ve hipnotiz oldum resmen Şu kral'a bakın şu taca bakın. Şu krala bakın be helal olsun kralımız ya. Ama bizim kralımız değil mi? Yani, mantık bizim olmuyor. Zombilerin oluyor. Ana tatlı. Bizim kralımız yok lan. Bizim kralımız sizsiniz arkadaşlar. Helal olsun arkadaşlar. Adamsınız. Videoyu beğenip oyla. Videoyu beğenip arkadaşlar krallar bakalım. Videoyu beğensin Kimler kralmış görelim. Diğer krediçeler varsa da krediçeler de videoyu beğensin. Hadi bakalım. Zombi kralın gerçek yüzüne baktığımıza göre sırada Kerem Komiser'de. Buraya Kerem Komiser barikatlar kurmuş. Ebeveysi şunun yüzünden. Bakın şu var ya şu. Çakal var ya şu çakal. Onun yüzünden büyük ihtimal. Buna bakın Şu boynuzlara bakın. Şu deli bakın. Gördük ya. Kerem Komiser Bunu nasıl idare yani bilmiyorum ki idare edebiliyor muyum etmiyor muyum? ben de bilmiyorum farkında bile değil ama o bana saldırmayacak o kötü Kerem komiser onu affedeceğim var ya yok edeceğim onu çünkü burada kötülük değil her zaman iyilik hakim olacak bence de Kerem komiser her zaman iyilik hakim olmalı kötülük gitmeli her yerden bakalım Kerem komiserin gerçek yüzünü olsa arkadaşı şimdi görüp öğrenelim Ah arkadaşı görüyor mu? Tom Cruise var. O teaser'ı meyzer'ı tabancası var. polis arabasında şekilli mokulu poz var. Ben de şekilli çikolu poz vereceğim Johnny. Fotoğrafımı çekersin değil mi? Ben de şekilli çikolu poz vereyim. senin de benim fotoğrafımı çek. Ben senin fotoğrafını çek Harbi mantıklı ya. Olabilir Johnny. Bir gün gidelim. Yapalım. Arkadaşlar sizin şekilli çikolu fotoğrafınız var mı la? Varsa yorumlara yazın bakalım. kimlerin şekilli çikolu mokulu havalı ve güzel fotoğrafları var. Yorumları gezin. Kerem komisinin gerçekten bak sırada geldik buna. Testere'li kötü Kerem komiser Şu bakın her yeri kanlı. Kolu yok. Anala ben bunu nasıl yeneceğim? Hadi inersin sana güveniyorum. Ben de silah yok. Tamam yani, sen burada kal Kerem komiserin yanında. Güvenlice bekle olur mu burada tamam mı? Şurada falan bekle. Tamam gelmeyeyim bekliyorum ben burada. Hadi git sen. Hadi Yuni görüşürüz. Dikkatli olmamız lazım arkadaşlar. Kötü Kerem komiser. <laughs> içinden bir şey mi çıkıyor lan? Ana, ana la saldırıyor. Aa, al bakalım, al bakalım. Görev kömzor, kötü görev Al bakalım. Al bakalım, al bakalım, al bakalım. Al yan bakalım. Seni kötü kötü görev Ana la dünyayı da yakıyorum la. Dikkat olalım arkadaşlar. Dikkat olalım. Dikkat olalım. Tamamdır. Al bakalım, al bakalım. Biraz süre. Testereyle geliyor. Bak psikopat, psikopat. Bunu Testereyle geliyor. kapat delinin teki bu ya. Git, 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 oyuncak hikayesindeki git, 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 İyi misin? Ana <laughs> yanlışlıkla oldu. İyi misin? Ya birazcık dikkat et ya. Görmüyor musun? Burada hareket lazım. Her an gibi o çocuk gelebiliyor. Yani. Ana özür dilerim yanlışlıkla oldu. Yarın özür dilerim. Komiserle kapışırken yoldular. Onun gerçek yüzüne bakıp gelelim. Kurak sonra senin gerçek yüzüne bakalım. Bakalım seni kimler tanıyor? İlk önce kötü kere komiserin gerçek yüzüne bakalım. Aa bakma bak hele bak, bak, ele. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Burada test edecek. Burada silah var. Acaba bu silah da mı kötü la? Gördünüz gibi arkadaşlar kötü kerem komiserin gerçek yüzü böyleymiş. Şuna bak zombi gibi. Pis kötü kerem. Abi. pis ya. Abi yeni öz geliyor. Yeni öz geliyor ya. Johnny. Gelebilirsin tehlikeye. Ge Tamamdır geliyorum. Johnny daha demin yanlışlıkla kıran kavurdum ya. Yaralanmış olabilir. Al bakalım bunu. Bunu ona ver. İyileştir ben. Al bakalım. Bana bunu Johnny böyle ya. Aha <laughs> iyileştirmek üzere. Kıran bak kıran kıran bunu basalım. İyi gibi iyileşirsin. Belki yaran maran varsa. Johnny plastiğin falan delindiyse mermi yaran varsa basalım yani iyileşir atalım arkadaşlar umarım iyileşir yani bu şimdilik idare eder sonra hastaneye götürür Oyuncak tabir de biri var mıdır ki hastanede la arayıp bulacağız şimdi gerçek yüzüne bakalım açtım zaten gerçek yüzünü arkadaşlar Gördün mü gerçek yüzü böyle <laughs> gördüğünüz gibi hikayesindeki o işte krank bu arkadaşlar bakın bunlar kötü adamlar krank arkadaşlar böyle gözü eğer yani böyle kırmızı olursa delleniyor fıttırıyor sizi bile görmüyor yani arkadaşlar kendisi de olmuyor deliriyor sinirleniyor ya sinirleniyor aynı benim evim Güzelliği gibi. Ne? Ne diyor masal? Tank bittiğine göre arkadaşlar orada iyileştirme bastık. Sonra oyuncak tamircisine götürürüz. Sırada teknolojik roketli göz var. TepoGöz ne yapıyorsun? Benim adım teknolojik TepoGöz. İcat yaptı. bu roketler ile sana gideceğim. La bunu nasıl başaracağım? Başarırsan helal olsun la sana. Başarır. Ben sponsorum. Öyle birine. Sen sponsor olursun acaba. Ana, arkadaşlar. Bakalım gerçek yüzünü alışmış bu tepe gözün. <laughs> Ana elinde sopa var bu demek. Bu ne yapıyor ya? Ara arkadaşlar bu da saklanıyor galiba. Saklanmaç oynuyorlar değil mi Johnny? Evet saklanmaç oynuyorlar. Çünkü geleceğin roketi. Benim yatırım yaptım. <laughs> tepe göz roketler. Anlıyoruz Johnny. Yani. Yani, al anlıyoruz. Bayağı anlıyorum yani. Bu ka bu kafayı nereden buluyorsunuz? Bana da söyleyeyim ben de bulayım. Sıradakine geçelim. Sıradaki şey Hulk fakir var. Fakir dostum Hulk baksana ne kadar ne kadar kaoslu güçlü mü diş arka olmuşlar. Bakın Hulk fakirin gerçek yüzü nasıl arkadaşlar onu göreceğiz. Burada böyle oyunda görmeyeceğiz. Böyle... Fakir dostum helal olsun. Dünyayı kurtar. Beni de kurtarın ha. Bunun elinde. Kimin elinden kurtarıyor? Senin gibisinin ha. Sen ne kadar akılsızsın. Benim teknolojik roketlerimden almayasın. Ne alaka bununla ola neyse arkadaşlar görüyorsunuz hulk fakir Ana arkadaşlar bu parçalamış yine sinirlenmiş bir şey ne yaptınız Miray'ı mı daldınız Miray'ı mı öptünüz ne yaptınız bu kadar sinirlenmez olmadı fakir İşte bu benim roketlerim Al işte al işte arkadaşlar görüyorsunuz roketlerim roketlerim diye tutturdu Neyse görüyorsunuz hulk ufak de gerçek yüzü böyleymiş gerçek etki. bu oyundaki bu da gerçek yüzü Hepsi işte yani görmüşsün bugün marka poli karakterin gerçek yüzüne baktık hepsinin Oyuncu hikayelerinden de karakter vardı o da bayağıydı Yanlış da birazcık ona yani iyi e, bir vermiş olabiliriz ama özür dileriz. can. <laughs> Bu arkadaşlar bir bir yolunda size geldim. Şimdiden çok ama çok iyi bakın. Hala kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi de unutmayın dostlarım. Hoşçakalın. Adios amigos. <laughs>